Sevgili Padok TV izleyenleri, hepinize günaydınlar. Bugün Antalya için şablonumu sizlerle paylaşacağım. Günün birinci ayağında 6 numaralı Gaspıralı son yarışlarında etkili performanslar sergiledi. Bunu favori hanesinden önereceğim. Ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Altın Dost ve son haftalarda iyi form tutan 8 numaralı Gazneli en ciddi rakipleri olacaklar. 3 numaralı Ağasaçan doğudan iyi yarışlarıyla hatırlıyoruz. 12 numaralı Tarık Can Bey ve 4 numaralı Aktaş Berk'i de yazarsak burayı geçeriz. İkinci ayağa geldiğimizde 4 numaralı Güzel Nisa ve 1 numaralı Kara Nuray'ı rakiplerinden biraz daha önde görüyorum sentetik pistteki bu yarışta. Ekonomik kurgulara bu iki ismi yeterli görüyorum. 9 numaralı Meymene, 6 numaralı Tuğçe'yim, 5 numaralı Nurbanu Sultan ve 3 numaralı Rodinya ise, ki Rodinya 40 günlük aradan iyi durumda geleceği bilgisi var. İddialı olacak diğer isimler. Üçüncü ayakta bir bankom var. 6 numaralı Moriarty. Yarış hayatına başladığı günden itibaren çok kapasiteli bir tay olduğu söyleniyor. Arası var ama iyi durumda geldiği bilgisi de var bende. Antalya'ya. Bir bağ takısı ilavesiyle ben bu grubu geçeceğine inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Dördüncü ayakta 1200 metre mesafede bir tanesi önde gidecek, diğerisi de düzlükte atlamaya çalışacak. Kim bu isimler? 2 numaralı Hey Jude ve 1 numaralı Anadolu Express. Kalite olarak da bu grubun üzerinde olduklarını düşündüğüm bu safkanların arasında geçmesini bekliyorum. Yani ikisinden birinin ganyan olmasını bekliyorum. 2 ve 1 numaralı safkanları burayı yazıp geçebiliriz. 5. aya geldiğimizde Ekürlerden 6 numaralı Sincero. Ekürisi Snow Leopard'la birlikte değerlendirilmeli. İlk sıradan 2 numaralı King of Time istikrarlı performanslar sergiliyor gücü nispetinde. 5 numaralı Noble Storm ilk yarışında çim pistte 6.lık elde etmişti. Bakalım kum pistte ne yapacak? 3 numaralı Monete Fly ki takip atlarımdan biri, beni takip eden dostlar bilirler. Ve 4 numaralı National Hero bu yarışına kapalı gözlük takısını çıkartarak katılacak. Bu 5 ismi yazarsak Ekürü'yle birlikte 6 isimle burayı geçeriz diye düşünüyorum. Son ayağa geldiğimizde ise zorlu bir koşu bizleri bekliyor. Taşucu 10 numara, 12 numaralı Erselay ve 2 numaralı Kimsesiz Baba önde tuttuğum safkanlar. Ama ekonomik kurgulara 4 numaralı Katı Zeynel ve 3 numaralı Sufle'yi de yazmak istiyorum. Daha geniş kurgu yapacaksak sırasıyla 5 numaralı Güneren, 6 numaralı Olgun Adam ve 7 numaralı Asaf Baba'yı da yazalım derim. Hepinize bol şanslar diliyorum.